Şimdi ne kadar byte'ımız var ya bizim şu anda? Kaç olmuş? 1300. Yetmez abi.
1335
Yetmez.
az, doğru diyor. Arkadaşlar merhaba. Ufak bir bölüyorum ama kanala 195'iniz abone değil. Bana ve kanalıma destek olmak için abone olup videoları beğenebilirsiniz. Teşekkürler, videoya devam.
Tüm her şeyi tamamlamak için kaç tane ihtiyacımız var ki acaba?
Güzel soru, o da güzel soru. Bir rüzgar esiyor da base'de elektrik var, anasını satayım. Durdu.
Vay be.
Durdu. Bunu söylediğim an durdu.
Abi.
Çok güzel.
Ne o? Thruster mı?
Yo, aynı şeylerden bir tane daha. Depolama kutuları var ya, onlardan. Alüminyuma yapmayı unutmuşum.
Fireworks çalıştırıyor mu?
Olur. Güzelmiş.
Yani peki. Ben de büyük bir şey çıkacak zannediyorum ya.
Tatlıydı ama en azından.
Gelsene be. Bir şey merak ettim.
Bir saniye şunları depolayayım ben. Ne oldu?
Bunu hareket ettirmeye çalışsana. Ben içindeyken. Hayır ya öyle değil. Mouse'la alıp.
Ha, hayır olmuyor.
Aa, tüh. Görev tamamlamamış mıyız ya hiç? Ah. Malahit toplamaya gidiyorum.
Ne oldu?
Görüşürüz.
Nereye?
Malahit toplamaya gidiyorum. Görev varmış. Ama bu benimki değil.
Ne, malayı toplama görevi mi?
Aynen. Şuralarda bir yerdeydi hatırlıyorum.
Kolay gelsin ustam.
Bakalım. Bulabilecek miyim?
Şimdi bunları daha düzgün koymak lazım. Nasıl yapsak?
Arkadaşlar düzelteyim derken birazcık şey yaptım onu, çok şey yapmayın.
Ne yaptın?
Yok, hiçbir şey yok. Sakin sakin koyarsam bence ayarlayabilirim. İyi, okey.
Malahit nerede bulunuyor ya?
Dağlarda.
Evet, dağdan inmenin en güzel yolunu bulmuş.
Neymiş abi?
Araba kendi kendine iniyor bir şekilde. Sana rastgele bir yere sür.
Ha, okey abi. Güzelmiş.
De burayı kim deldi abi böyle?
Yakında bana sorulacak bir soru gibi duruyor. Bizim evin hemen burada kuvars varmış deli gibi.
Nerede?
Mağaranın sağ tarafında. Girişi var ya bir tane. Lan.
Merhaba.
Merhaba. Birazcık kuvars topladım.
Hadi.
Kolay gelsin.
Çok <laughs> teşekkürler. Bir saniye. Dur, kazma kazma etrafı.
Makineyi alıp... Aa, makineyi alamıyorum.
Lan ne yaptın?
<laughs> Lan komik olurdu ya.
Yok yok, çıkarım ben buradan. Dert değil bu. Araba şimdi çıkart. Hadi bir tekerlek kaldı abi. Onu da çıkart.
Bir saniye.
Hah, görevi yaptım abi, alalım görevi. Ne acaba? Ömer gel.
Bir saniye, ne oldu? Ben bir şey gördüm orada. Ben tam bir gittim. Bu ne?
Gel uzaklara bir yere götürelim bunu.
Abo. Gel gel. Burası ya onun yeri. Belli değil mi? Bak şöyle dursa.
Bu gezegende etkinleştirilemez. Tabii efendim.
Aldım abi üzerime ben bunu.
Al abi.
Ha, Glacio diyor. Glacio'da şey var mı ya? Metal aldığımız şey bir bakayım ama.
Amonyum ne kadar çok toprak istiyormuş.
Varmış.
Abo.
Tamam, bir dahaki gittiğimiz yer Glacio abi.
Lazio'ya mı gideceğiz şimdi kesin garanti? %100.
Bir sonraki yerimiz orası.
Okey.
Amonyum ve alüminyum lazım. Alüminyum neyle yapılıyordu?
Alüminyumumuz var. Yaptım ben. Meteoritten yapılıyor. Bak şu kutu alüminyum.
11. Okey, güzel. Amonyumumuz da var burada.
Ben de amonyum yapmaya çalışıyordum biliyor musun?
Amonyumu nasıl yapacaktım?
Şu alette.
Onda.
Toprak santrifüjünde.
O çok fazla gereksiz istiyor ya. Git amonyumu bul bir yerden daha iyi.
O da doğru.
Full output istiyor onun için.
Çok tatlı aletler değil mi ya?
Evet. Çok güzel oldu ya burası. Seramiğe yok mu daha?
Yok. Daha yapamadım onu. Aslında var malzeme biliyor musun? Yapayım. Ben niye bunu seçemiyorum? Bunu seçebiliyor musun?
Ne ya?
Ha.
Kuvarsların hepsini alıp cama çevirsek daha iyi olur sanki.
Öyle mi yapalım? Belki yani kuvars başka işlerde de yarıyor diye biliyorum.
Kuvars neydi ya?
Makinalarda falan.
Amonyum yapabiliriz bu arada şu anda. Bende var biraz. Soya.
Gerek var mı?
Yani onu yapacağımıza başka şeyler yaparız ya bence.
Bence de. Madem kazıp alıyoruz. Git sen koy onu da.
Aldım abi ben bunları.
Ne yapıyorsun abi?
Benim.
Şu depoyu koy da gidip.
Tamam orayı. Onu biraz daha arkaya almak lazım. Şunu çekeyim ben.
Tamam güzel.
Seramiği koyuyorum o zaman birine.
Koy. Burada bakır varmış. Bakır hangisindeydi lan? Bu mu? Ha buymuş. Bir solu. Ha. Bu benim.
Bir şeyler götürelim ya yanımıza.
Götürelim bu arada.
Paket taşıyabiliyoruz ya.
Oksijenatörleri koymuşuz. Ne?
Şey ya. Paketleri götürebiliyoruz ya. Ne kadar büyük olursa olsun.
Öyle mi? Ha direkt cebimize koyabiliyoruz değil mi?
Evet. Gerçi ne kadar büyük olursa olsun demeyeyim de. Çoğu şeyi götürürüz.
Acaba birer tane rover mı götürsek?
Exo Request Platform ne ya?
Bir çık bakayım neymiş ismi, ben de bakayım. EGZ istek platformu. Bir şeyler istiyoruz herhalde oradan.
Rover alalım ya. Gerçekten.
Değil mi? Rover yapalım götürelim oraya. Nasıl yapılır lan bu rover?
Şuradan enerji alayım. Şunu içeri getireyim.
Oğlum çok basitmiş lan rover. Yapıyorum ben hemen.
Ya çok basit olduğunu biliyorduk zaten uzun süredir.
Bu kadar basit olduğunu unutmuşum ama.
Oğlum traktör hava veriyor mu zaten?
Nasıl?
Bayağı veriyor. Bak. Şu an bağlı değil traktör hiçbir yere.
Oğlum altında mavi mavi şeyler varmış lan bir de hepsinin. Among Us.
Gittik oksijeneratör bağladık şeye. Aa.
Neyse 3 tane kapasitesi olmuş oldu şimdi bunu öğrendiğimize göre.
Tabii.
Abi ama bir de şöyle düşün.
Ataberk şöyle ufak bir sorun olabilir bak buraya.
Rover büyük müymüş?
Ha.
Abi nefesimizi tutalım. Oksijeneratör yerine onu koyabiliriz bence.
Yani bir şey söyleyeyim mi? İstesek koyarız.
Bak abi. Bak bak. Sen çık şuradan. Bak. Tek sıkıntı nefes alamıyoruz.
Yani evet. Bak şu an alıyorum ben.
Yo. Nefes alıyoruz aslında.
Niye alabiliyoruz? A, gittiğimizde alamayacağız büyük ihtimalle ama.
Şu an alabiliyorsak bence gittiğimizde. Oğlum bu oksijen verir diyor zaten. Okusana üzerine.
Oğlum o zaman niye içinde mavi mavi oksijeneratör yanıyor peki?
Evet.
Yalnız bizim bunun yanında rover koltuğu da götürmemiz gerekecek biliyorsun değil mi?
Rover koltuğu da mı büyüktü?
Artık bilmiyorum bunu.
O kadar büyük gözükmüyor ya. Bir şey değil mi? Bence biz böyle gideriz ya. Yani ölsek ne olacak? Tekrar yaparız uzay gemilerini. Birazcık lateral istiyor.
Yani yanımıza inanılmaz önemli şeyler almazsak bence hiç sıkıntı çıkmaz.
Ya bir buggy alırız yeter zaten, başka bir şey.
Buggy, güneş enerjisi, bir de pil.
Gerek yok. Güneş enerjisi mi alacağız?
Ne alalım?
Şunlardan var ya. Şunları mı götürsek dedim. Direkt free enerji ya bunlar.
O zaman pile de ihtiyaç olmaz ki. Ama işte hani onu base gibi bir şey kuruyorsak falan yaparız diye düşünmüştüm ben.
Gerçi evet ya. Güneş enerjisi bir de birer tane pil alırız.
Hı. Yani rahat olur. Ataberk hazır buradayken birazcık şey yapabilir misin? <clears throat> Ne diyecektim?
Ne?
Azıcık bileşik kasabilir misin?
Kasarım. Small solar.
Bir tane var mı yanında? Yok.
Copper istiyormuş.
Ha yok. Rover koltuğunu taşıyabiliyorsun. Çok güzel.
Tamam. Bende şey var bu arada.
Bak kendine bir tane bileşik bul al bunu da. Rover koltuğu yap bir tane.
Ama ben birer tane pil ve şey aldım. Güneş paneli.
Nereden aldın? Ha, bizim araçtakiler de duruyor.
Buradan.
Birer tane dediğin kendine mi aldın sadece, onu soruyorum.
Hayır ya, ikimize de aldım. Bir tane kapır istiyor ya.
Ha, var mıydı bizim bir tane daha küçük? Ne?
Hani güneş paneli şey işte kapır sadece.
Ha, öyle mi? O kadar mı?
Evet. Zaten direkt üzerinde yapıyorsun.
İyi, güzelmiş. Güzelmiş.
Hadi kaçtım ben.
Nereye?
Compound aramaya.
Ha, tamam. Başka ne yarayabilir işimize?
Biraz compound alalım. İlk gittiğimizde yol yapabilmek için.
Ben bir paket zincirimi şimdiden yaptım. Azıcık daha laterit kasayım. Buralar neymiş ya taklacı? Neyse, ölmeyelim şimdi.
Oraları biliyorsun ben yaptım. Işık koymak çok kolay değildi. Pardon, ışıksız oraya inmek çok kolay değildi. Aramızdan birisi bir ışık kaynağı bulmuş. O da çalışmıyordu maalesef.
Allah Allah, kim ola ki? Ben değil. Şuradaki lateritleri de kasayım.
Oksijensiz. Hadi oksijeneratörü çıkartıp gidiyoruz. Bakalım ne olacak ya.
Ya harbiden ya.
<laughs> Ama bak ne diyor?
Bence ama hiçbir şey olmaz.
Provide oksijen diyor işte yani. Daha ne olsun?
Yani evet. O da doğru.
Yani bu gezegendeyken bu arada üzerimize oksijen veriyor buradayken.
Evet.
Oradayken niye vermez?
Doğru ya. Bence de verir. Ama oraya niye oksijeneratör şeyi koymuşlar ya? Çok tribe girdim ben onu görünce öyle.
Evet. İki tane oksijeneratörümüz var abi. Bunları ne yapacağız?
Artık bilmiyorum ki.
Hiçbir şeyin ihtiyacı yokmuş yani bayağı yani. Tamam.
Bu Ataberk bu mağara bayağı bayağı büyükmüş. Birazcık keşfedeyim dedim de öyle böyle değil yani, bayağı büyükmüş.
Sen aşağıda mısın? Hala.
Aşağıdayım.
Boğuluyorsun abi.
Kablo nerede?
Burada.
Yakın mı?
Yakın.
Ah çok iyi.
Gidelim mi ileri?
Gidelim bakalım azıcık. Sen paketini açmışsın, ben daha açmadım.
Paket açmadım ya. Paketli bunlar öyle.
Yok yani kullanmaya başlamışsın o manada. Bak böyle bir şey buldum. Garip bir araştırma öğesi.
Ne bu? Belki yüksek yere var.
Bunlar sfaleritmiş. Yani şu an çok da ihtiyacımız yok. Aa bu ne? Ha, önemli bir şey değilmiş.
Kuars.
Yok ya, daha önemli bir şey yok gibi.
Ömer. Her şeyi değiştirecek bir şey öğrendim şu anda.
Nedir? Ne öğrendin?
Bana baksana.
Aa bu ne? Nasıl yapıyorum bunu?
Sağ kısma taktım ya. V'ye basıyorum. Otomatik koyuyor. C'ye basınca da soldaki slottaki ışığı kapatıp açıyor. Evet, her şey değişir bunun sayesinde.
Aa. Oh. <laughs> Ya bu sadece bir noktada kötü, biliyorsun değil mi ne noktası olduğunu?
Evet, şu ana kadar aptal gibi yavaş yavaş yapıyorduk her şeyi.
Ve senin o diğer gezegende yaptığın yolu hatırlıyor musun?
Evet. Ah be abi. Neyse. Laterit var abi. Kasan mı?
Abi benim envanter dolu ya onunla.
Okey, ben kasıyorum birazcık.
Ben çıkıyorum yukarı.
Hmm. Bu arada gittiğimiz gezegende demiri direkt surface yüzeyde bulacağız.
Aa, bayağı iyi.